Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ee, bu videoda sizlere on üç tane kolay sayılabilecek ya da orta dereceli sayılabilecek sayı probleminin çözümünü yapacağım. Ee, ÖSYM çok da zor sormuyor aslında. Bir önceki videoda anlattığım gibi dokuz tane formül gerektirmeyen soru çözmüştüm. Dikkat ederseniz orada e, çok da fazla zorlamayan, yani meslek lisesi öğrencisinin bile yapabileceği seviyede sorular çıkmıştı. Bunlar da hemen hemen o seviyede sorular. Yani herkesin yapabileceği türden sorular. Zaten T Y T'nin amacı bu. Herkes yapsın, gönüller hoş olsun modunda ÖSYM sorular soruyor. Tabii ki de araya birkaç tane zor soru serpiştiriyor. Aşağıdaki şemada bir sınıfın kapı kenarı ve cam kenarı olmak üzere iki sıra düzeni gösterilmektedir. Cam kenarında oturan kişi sayısı kapı kenarında oturan kişi sayısına eşittir. Tamam. Cam kenarında oturan kız sayısı erkek sayısına eşittir. Bir yandan yapmaya başlayalım. Cam kenarı varmış, kapı kenarı varmış. Cam kenarında erkekler varmış, kızlar varmış. Aynı şekilde kapı kenarında da varmış. Şöyle erkek kız diyelim. Tamam. Cam kenarında oturan kız sayısı erkek sayısına eşittir. Yani x tane kız varmış, x tane erkek varmış. Kapı kenarında oturan kız sayısı erkek sayısının üç katıdır. Kapı kenarında oturan kız sayısı erkek sayısının üç katıymış. Yani bunlar y ise bunlar üç y olmuş olacaklar. Şimdi cam kenarında toplam kaç kişi olmuş oldu? iki x. Kapı kenarında toplam kaç kişi olmuş oldu? dört y. Sorunun başında diyordu ki cam kenarında diyordu oturan kişi sayısı ile kapı kenarında oturan kişi sayısı birbirine eşittir. E demek ki bunlar birbirlerine eşitlermiş. Yani iki x ile dört y bir yerde denk geleceklermiş birbirlerine. Bunların birbirlerine denk gelebilmesi için x'leri iki k seçeyim. Toplamda dört k olsun. Y'leri de bir k seçeyim ki toplamda dört k olsun. Şimdi yukarıyı buna göre yeniden şekillendireyim. X'ini seçtim iki k. O zaman burası da iki k yapar. Y'yi bir k seçtim. Burası da üç k yaptı. Toplam dört k oldu. Toplam dört k oldu. Sıkıntıyı çözmüş olduk. Bunlar eşitlenmiş oldular. Devamına bakalım. Bu sınıfta yirmi kız öğrenci olduğuna göre. Bu sınıfta diyor yirmi tane kız öğrenci olduğuna göre, yani burayı topladığımız zaman bunun cevabının yirmi olması gerekiyormuş. beş K'nın cevabı yirmi yapar. Demek ki her bir K'nın cevabı dört yapıyormuş. Kaç tane diyor erkek öğrenci vardır? Erkek öğrenciler de bunların toplamı yapacak. Yani iki K ile bir K'nın toplamı yapacak. iki K ile bir K'yı topladığımız zaman da üç K yapar. K'nın yerine dördü koyduğumuz zaman üç ile dördün çarpımından on iki olmuş olur. Yan yana bulunan özdeş karesel metal levhalar birbirlerine lastik yardımıyla bağlanmıştır. En soldaki levhaya bağlı demir çubuğun uç noktası A, en sağdaki demir levhaya bağlı çubuğun uç noktası B'dir. Levhalar uçlarındaki demirlerden çekildiğinde yan yana bulunan iki levha arasındaki mesafe maksimum altı santimetre olmaktadır. Yani bu lastik altı santim uzayabilmekteymiş.
A B noktaları arasındaki uzaklık maksimum yüz yetmiş dört santim. Yani buradan buraya çekildiği zaman, uzatıldığı zaman yüz yetmiş dört santim oluyormuş. Ama bırakıldığı zaman da, yani minimum birbirlerine yapıştığı zaman da yüz yirmi santim oluyormuş. Şimdi aralarında ne kadar fark var bakalım. yüz yetmiş dörtten yüz yirmiyi çıkarttığımız zaman elli dört santim bir fark var. elli dört santim fark lastiklerin uzamasından kaynaklanacak. Lastikler de altı santim uzuyordu. O zaman elli dördü altıya bölersem dokuz tane lastik olduğunu görürüm ben burada. dokuz tane lastik olduğu zaman kaç tane metal levha vardır diyor. Metal levha, lastik, metal levha, lastik, metal levha, lastik, metal levha, lastik diye gidersem eğer şöyle arasında dokuz tane boşluk olduğu zaman on tane metal levha olmuş olur. Cevap C şıkkı olur. Çünkü mesela örneğin şu kısımda üç tane levha olduğu zaman iki tane boşluk var. E dokuz tane boşluk olduğu zaman da on tane metal levha olmuş olur. Öğrencilerine kaynak kitap hazırlayan, bu arada hangi yayın evinden aldığım alt kısımda yazıyor. üç D yayıncılıktan almışım bunu. Ee, şey olmasın yani telif hakkı. Öğrencilerine kaynak kitap hazırlayan bir matematik öğretmeni A dört kağıdını ortadan ikiye katlayıp bu kağıtları orta çizgilerinden üst üste koyarak bir kitap oluşturuyor. Tamam. Oluşturduğu kitabın sayfalarını baştan itibaren bir, iki, üç, dört sayma sayılarıyla numaralandırılıyor. Kitapta bulunan sayfa numaralarının toplamı üç yüz olduğuna göre. He, yani bir var, iki var, üç var, dört var, beş var, altı var. Bu şekilde gidiyor. Varsayalım ki en son sayı N olmuş olsun kitabın son numarası. Nasıl toplanıyordu bunlar? N çarpı n artı bir bölü iki diye bir formülü var bunların. Bunları çarpıp böldüğümüz zaman cevabın üç yüz yapması gerekiyormuş. birden n'e kadar tüm sayfaları topladım. Yani n ile n artı biri çarptığımız zaman altı yüz yapar. Hangi iki tane ardışık sayıyı çarptığım zaman altı yüz yapar? yirmi dört ile yirmi beş çarptığım zaman altı yüz yapar. Demek ki kitap yirmi dört sayfalık bir şeymiş. Buna göre bir A dört kağıdının üzerinde yazan sayfa numaralarının toplamı kaçtır? Gözünüze kitabı getirin bir. Burasında bir yazacak mesela, içinde iki yazacak. Önüne bir sayfa daha koyacağım. Onun burasında üç yazacak, arkasında dört yazacak. En son bitirdiğim zaman bunun arka tarafında yirmi dört yazacak. Ön tarafında yirmi üç yazacak mesela. Diyor ki bir A dört kağıdı üzerinde yazan sayfa numaraları toplamı kaçtır? yirmi üç artı yirmi dört artı bir artı ikiyi topladığımda yirmi üç, yirmi dört daha kırk yedi. kırk yedi ile bir topladığım zaman kırk sekiz, iki ile topladığım zaman cevap elli olmuş olur. Niye bunu aldım? Başka bir şey de alsam olur muydu? Alayım. Bir sonrakini alayım mesela. Bir sonrakinde ne var? üç ile dört var. Peki bunda ne var? yirmi iki ile yirmi bir var.
yirmi iki ile yirmi bir var. üçe dört topladığım zaman yedi, yirmi iki ile topladığım zaman yirmi dokuz, yirmi bir ile topladığım zaman elli, yani fark etmiyor. Çünkü bunlar büyüdükçe bunlar da birer tane küçülüyorlar. Bir PlayStation kafede müşterilere oyun ücreti için kişi başı süre sınırlaması konulmuştur. Süresi bu sınıra kadar olan müşterilerden sabit bir hesap ücreti alınmakta ve sınırı aşan her bir dakika için ücret artmaktadır. Tamam. Bu kafede oyun oynayan ve sınırı aşan bir kişi yüz dakikalık oyunu için otuz dört T L, sabit bir hesap, onu kaçırmayalım. yüz yirmi dakikalık oyunu için otuz sekiz T L. Demek ki aradaki yirmi dakikalık oyuna dört T L para vermiş. yirmi dakikaya dört T L para verdiyse eğer beş dakikaya demek ki bir T L para veriyormuş. Şuraya düzgünce yazayım. bir T L para veriyormuş. Tamam, buna göre yüz yetmiş dakika oyun oynayan. Şimdi yüz yirmiden yüz yetmişe ne kadar fark var? elli dakika fark var. beş dakikaya bir T L veriyorsa eğer elli dakikaya on T L daha verir. otuz sekiz veriyordu buna. on T L daha eklediğim zaman kırk sekiz T L olmuş olur. Bir fast food büfesinde üç adet lahmacun menüsü alana bir hamburger menüsü hediye edilmektedir. Buna benzer çıkmış zaten. Ee, sinema salonu diye bir soru vardı, pide menüsü diye. Bu büfede satılan bir hamburger menü fiyatı bir lahmacun fiyatından altı T L fazladır. Hamburger var, lahmacun var. Ne diyor? Hamburgerin fiyatı lahmacundan altı fazladır. Hamburgerin fiyatı lahmacundan altı T L fazlaymış. Tamam. Birlikte büfeye giden altı arkadaş üç lahmacun almış, üç tane de hamburger almış. Ne yapıyordu? üç lahmacun alana bir tane hamburger hediye ediyordu. Ee, o zaman üç lahmacun aldığı zaman bir hamburgeri hediye edecek, iki tanesinin parasını verecekler. Bu altı kişinin ödediği minimum ücret seksen iki olduğuna göre niye minimum diyor? Önce lahmacun alırsam bir hediye verir. Oradan bir tanesinin parasını vermemiş olurum. Bu yüzden minimum diyor. Yoksa önce hamburger alsam tabii ki de hediye almamış olacağım. altı kişinin ödediği minimum ücret. Şimdi ne kadar para ödeyecekler? Bir kere üç tane lahmacuna para verecekler bunlar. üç tane lahmacuna toplamda üç x para verirler. iki tane hamburgere de iki x artı on iki para verirler. Bunları topladığım zaman cevabın seksen iki olması gerekiyormuş. iki ile üç topladığım zaman beş x yapar. on ikiyi karşıya attığım zaman yetmiş yapar. X'in cevabı on dört olur. Lahmacun ne kadardır diyor. Lahmacun x'ti, on dört diye buldum. Bir depoyu doldurmak için kullanılacak olan A B C kovaları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. C kovasının hacmi B kovasının hacminden. Başka var mı A B C'den başka? Yok. O zaman ben şöyle yazmaya başlayayım. A, B. Genelde sayı problemi çözerken böyle şekiller, tablolar çizmek gerekir. C'nin hacmi B'nin hacminden altı fazladır. C'nin hacmi B'nin hacminden altı fazladır. A'nın hacmi B ve C kovalarının hacimleri toplamı kadardır. Bu ikisini topladığım zaman iki x artı altı kadarmış.
A kovası ile yirmi seferde doldurabilen bu depo, yani yirmi çarpı iki x artı altı olabilen bu depo C kovası ile yirmi sekiz seferde doldurulabilecekmiş. Yani yirmi sekiz çarpı x artı altıya depo denk geliyormuş. Sadeleştirerek devam edebilirsiniz. Ben çok yapıyorum onu. ikiye böldüğüm zaman on yapar. ikiye böldüğüm zaman on dört yapar. Hatta bir daha ikiye bölünüyormuş beş. ikiye böldüğüm zaman yedi. dörde bölmüş oldum. beşe çarptığım zaman on x yaptı. beşe çarptığım zaman otuz yaptı. Sayılar küçülmüş oluyor. yedi ile çarptığım zaman yedi x yapar. yedi ile çarptığım zaman kırk iki yapar. yediyi karşıya gönderdiğim zaman üç x. otuzu karşıya gönderdim on iki. X'in cevabı da dört olmuş olur. Şimdi diyeceksiniz ya arkadaş bu kadar kolay çıkar mı? Bir önceki videomda bakın dokuz tane soru çözdüm. Bu kadar bile gerektirmiyor yani. Bu kadar gerektirmeyen sorular var ÖSYM'nin sorduğu. Devam edelim. Buna göre aynı depo. Şimdi depo ne kadar? Onu bir kontrol edelim, oradan devam edelim. Depo ya bu kadar ya da bu kadar. Ben şuradan devam edeyim şimdi. yirmi çarpı dördü yerine koyduğum zaman dört kere iki sekiz yapar. altı ile toplandığı zaman on dört yapar. yirmi ile on dört çarptığımız zaman iki yüz seksen litre su alıyormuş demek. Ya da iki yüz seksen birim diyeyim ben ona. Su alıyormuş. Aynı depo B kovası ile kaç seferde doldurulabilir? B ne burada şimdi? X. X'i ne diye buldum? dört diye buldum. Peki dört ile neyin çarpımı iki yüz seksene denk gelir diye bakıyorum. Yani kaç seferde dolar diye bakıyorum. yetmiş seferde dolmuş olur. Bir belediye su abonelerinden her ay beş T L sabit ücret ve kullandıkları her yüz metreküp için altmış kuruş ücret almaktadır. Buna göre bir ay sonunda beş bin dört yüz metreküp su tüketen bir abone ne kadar fatura öder? beş T L zaten sabit bir ücret var. beş T L artı. Her yüz metreküpe altmış kuruş alıyorsa eğer yüz metreküpün beş bin dört yüz olabilmesi için elli dört kez bundan alması gerekir. Yani elli dört çarpı altmış. Yalnız bu T L bu kuruş, dikkat edelim. Şöyle kuruş diyeyim, birazdan düzelteceğim onu. elli dört ile altmış çarptığımız zaman e, üç bin iki yüz kırk yapıyor galiba. üç bin iki yüz kırk kuruş. Bu kuruşu T L'ye çevirmem için iki tane sıfır öne geliyorum. Yani yüze bölüyorum. otuz iki virgül kırk kuruş olmuş oluyor. beş T L ile de otuz iki virgül kırkı topladığımız zaman cevap otuz yedi virgül kırk olmuş olur. Virgüllü sayılarda sondaki sıfırı görmesek de oluyordu. Demek ki D şıkkı olurmuş. Bir oto yıkama servisinde ücret tarifesi aşağıdaki gibidir. Sadece iç yıkama on iki T L, sadece dış yıkama on T L, iç dış yıkama yirmi T L. Tamam. Bu serviste bir günde gelen müşteri sayısı ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Servise gelen müşteri sayısı otuzdur. Aracını iç yıkama, <laughs> yıkama, aracını iç yıkama yaptıran toplam müşteri sayısı yirmi, dış yıkama yaptıran toplam müşteri sayısı on sekizmiş. Ya şimdi bunları topladığımız zaman otuz sekiz yapıyor. Adam diyor ki servise gelen müşteri sayısı otuzdur diyor. O zaman ne oldu burada? İç yıkama yaptıran toplam müşteri, dış yıkama yaptıran toplam müşteriden bahsediyor. Bunların içerisinde hem iç hem de dış yıkama yaptıranlar var. O zaman burada bir küme mantığı var.
Çünkü ortadaki kişiyi hem ona saymış hem buna saymış. İç ve dış yıkama yaptıranlar beraber var. Hem iç yıkamaya saymış hem dış yıkamaya. Bunlar iç olsun, bunlar dış olsun. A kişi, B kişi, C kişi. Yani sadece iç yıkama yapan A kişi, sadece dış yıkama C kişi, iç ve dış beraber yaptıran da B kişi olmuş olsun. Adam diyor ki servise gelen müşteri sayısı otuzdur diyor. Yani A'nın, B'nin ve C'nin toplamı otuz kişiymiş. Aracını iç yıkama yaptıran toplam müşteri. Yani A ile B'yi topladığım zaman yirmiymiş. B ile C'yi topladığım zaman da on sekizmiş. Bu ikisini topladığım zaman A artı B artı B artı C yapar ve otuz sekiz yapar. Yukarıdakine baktığım zaman da A B C'nin toplamı otuzmuş. Yani bunun, bunun ve bunun toplamı otuzmuş. Demek ki buradaki B bunlara sekiz katmış. Hemen şuraya yazayım sekiz diye. B'nin cevabı sekiz ise eğer A'nın cevabı on iki yapar. B'nin cevabı sekiz ise C'nin cevabı on yapar. Tamam. Buna göre servise bir günlük ne kadar kazanç vardır diyor. on iki ile on ikiyi çarptığımız zaman yüz kırk dört olmuş olur. on ile onu çarptığımız zaman yüz yapar. sekiz ile yirmiyi çarptığımız zaman yüz altmış yapar. Tamamını topladığım zaman da üç yüz, dört yüz dört. dört yüz dört T L para yaparmış. Bir vergi dairesinde çalışan iki vezneden birincisi, veznedar demek istemiş herhalde. İki veznedardan birincisi dakikada üç kişinin, ikincisi ise dakikada iki kişinin vergi borcunu tahsil edebilmektedir. Dakikada üç kişinin, dakikada iki kişinin. Tamam. Bu iki vezne vergi borçlarını ödeyebilmek için gelen borçları eşit olarak paylaşıp aynı anda çalışmaya başlıyorlar. Birinci vezne işini ikinci vezneden sekiz dakika önce bitirdiğine göre, yani bu adam T dakikada bitirdiyse bu adam ondan sekiz dakika önce bitirmiş. Ya da buna T diyeceğim, buna T artı sekiz diyeceğim. Tamam. Dakikada üç kişiyi hallediyorsa eğer T eksi sekiz dakikada üç çarpı T eksi sekiz kişinin işini halleder. Dakikada iki kişinin işini çözüyorsa eğer T dakikada iki T kişinin işini çözer. Diyordu ki eşit olarak paylaşıp. Demek ki bunlar aynı şeylermiş. O zaman dağıttığımda üç T eksi yirmi dördün cevabı iki T yapacak. Karşıya attığım zaman T'nin cevabı yirmi dört yapacak. Bu iki vezne toplam kaç kişinin vergi borcunu tahsil etmiştir diyor. Yukarıda götürüp yerine yazayım şimdi. T'nin yerine yirmi dört yazarsam burası kırk sekiz yapar. E burayı yaptığımız zaman yirmi dörtten sekiz çıktı, on altı üçe çarptım, o da kırk sekiz. Zaten eşitti bunlar. kırk sekiz kişiyi biri halletmiş, diğeri de kırk sekiz kişiyi halletmiş. Cevap da doksan altı olmuş olur. yüz yirmi sayfalık bir kitabı altı günde okuyan Elif ilk ve son gün eşit.
Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün. İlk ve son gün eşitmiş. Tamam. İkinci ve beşinci gün eşit. Onu da böyle başka renkte yazayım. İkinci ve beşinci gün eşit. Üçüncü ve dördüncü gün eşit. Üçüncü ve dördüncü gün. Onları da Y diyeyim şöyle. Tamam. Ee, yüz yirmi sayfalık kitap diyordu bu arada. Her birinden ikişer tane var. İki parantezinde A artı X artı Y'nin cevabı yüz yirmi sayfa yapacak. Demek ki A'nın, X'in ve Y'nin toplamı altmış yapıyormuş. Devam edelim. Elif son iki günde toplam on sayfa kitap okumuştur. Elif son iki günde yani X'e A'yı topladığım zaman on sayfa yapıyormuş. Demek ki Y'nin cevabı elliymiş. Sadece üçüncü gün ne kadar kitap okumuştur? Sadece üçüncü gün demek ki elli sayfa kitap okumuş. A noktasında bulunan bir koşucunun duvara olan uzaklığı yüz yetmiş dört metredir. Koşucu A noktasından sekiz metre bölü saniye. Saniyede sekiz metre diyor. Saniyede sekiz metre. Tamam. Hızla duvara doğru koşmaya başladığı anda çığlık atıyor. O anda çığlık atıyormuş. Koşucu B noktasına geldiğinde sesinin yankısını duyuyor. Bu olaylar T saniyede gerçekleşsin. Sayı problemi değil de sanki birazcık hareket problemi gibi olmuş. T saniyede gerçekleşirse, yani A'dan B'ye gelme olayı ve sesin yansıyıp gelme olayı T saniyede gerçekleşirse eğer, demek ki burası sekiz T'lik bir mesafeymiş. Tamam. Havadaki sesin yayılma hızı üç yüz kırk metre bölü saniye. Yani saniyede üç yüz kırk. O zaman T saniyede gidip gelme olayı gerçekleşiyormuş. O zaman şuradan gidip de gelmelik mesafe üç yüz kırk T'lik bir mesafeymiş. sekiz T bura, dönüp dolaşmada üç yüz kırk. sekiz T ile üç yüz kırk T'yi topladığımız zaman üç yüz kırk sekiz T'lik bir mesafe yapar. Peki o gerçek metrede neye denk geliyor? yüz yetmiş dört bura. E bir de tersten vardı. Yani gitti dolaştı geldi. Bir de burayı tamamladım. Şöyle bir yol var. Biri dolanıp geldi. Öteki de burayı gitti. Bununla bunu topladığımız zaman iki tane yüz yetmiş dört yapar. Yani üç yüz kırk sekize denk gelmiş olur. T de buradan bir olmuş olur. Koşucu sesin yankısını kaç saniye sonra duymuştur? bir saniye sonra duymuştur. Özdeş sandalyeler aşağıdaki gibi yan yana konulmuştur. Sandalyelerin ön ayaklarının yere bastığı noktalar doğrusaldır. Tamam. İlk sandalye ile duvar arasında üç birim, komşu her iki sandalye arasında iki birim uzaklık vardır. Sezgin bir sandalyenin ön ayakları arasındaki mesafeyi ölçünce x santim bulmuş. Burayı x bulmuş. Burayı da x bulmuş. Burayı da x bulmuş. Ee, Belgin de sandalyeleri sayınca bir Sezgin var, Belgin, tamam. Belgin de sandalyeleri sayınca x tane sandalye olduğunu bulmuş. Şimdi x tane sandalye var. Birinci sandalye boşluk.
Bir ikinci sandalye boşluk. Üçüncü sandalye boşluk. Boşluk, son sandalye. X tane sandalye varsa eğer x eksi bir tane de boşluk olmuş olur. Bol, bolluk yazıyordum. Boşluk olmuş olur. Tamam. Ee, ne diyordu şimdi? Galiba şey soracak. Buna göre son sandalyenin duvara, duvara uzak olan ön ayağı şekildeki duvardan. Tamam. Şuradaki mesafenin duvara olan mesafesini sormuş. Yani şu bulunan yerin. Tamam. Ne var şimdi? Elimizde üç var. Sürekli de tamam diyorum. üç var artı. X tane sandalye olduğu için x ile x'i çarptığım zaman bu kadar onların bir uzunluğu olmuş olur. X eksi bir tane de boşluk olduğu için de iki çarpı x eksi bir de boşlukları doldurmuş olur. Yani üç artı x'in ikinci kuvveti artı iki x eksi iki olmuş olur. Düzenlediğim zaman da x'in ikinci kuvveti artı iki x eksi şey artı bir olur. Bu da x artı birin karesinin açılımı olmuş olur. Demek ki cevap C şıkkıymış. Sayı problemi olarak da karşımıza gelebilir. Özdeşlik olarak da karşımıza gelebilir. Bir belediye abonelerinden kullandıkları ilk on beş metreküp doğalgazın her bir metreküpü için sabit bir ücret, on beşten sonraki her bir metreküp için ise öncekinden farklı yine sabit bir ücret almaktadır. İlk on beş, son on beş diye anlamayın. on beşten sonra. Son on beş demiyor çünkü. İlk on beş, on beşten yüze kadar, beş yüze kadar da başka. İlk on beş metreküpün her biri için sabit bir ücret, on beşten sonraki için her biri için de yine sabit bir ücret almaktaymış. Buna göre otuz iki metreküp. Şimdi otuz iki metreküpü nasıl harcar bu vatandaş ya da makine nasıl harcar? otuz ikinin ilk on beşini buradan fiyatlandırır. Devamında kalan on yediyi de on beşten sonrakinden fiyatlandırır. Cevap dört yüz on sekiz T L olmuş olur. Bu tip sorular genelde karşımıza geliyor. Geçen sene de A harfi bilmem ne diye soru vardı. Tek A harfi bulunan, iki tane A harfi bulunan diye. Ondan önceki senelerde e, boncuk dizme sorusu vardı. Dörtlü ve beşli diziyordu. Pullar mullar yapıştırılıyordu. Yani her seferinde her yıl buna benzer bir soru mutlaka geliyor. kırk beş metreküp doğalgaz kullanıldığında altı yüz T L. kırk beş metreküp kullandığı zaman on beşini yine buradan kullanır. Devamında buradan kullanır. Cevabı altı yüz T L yapıyormuş. Ee, şuradaki X, Y'yi bulayım ya da neyi sorduğuna bakayım ondan sonra bulayım. Yalnız bir metreküp doğalgaz kullanıldığında yani X'imiz kaçtır diye soruyor. Tamam, mesela on altı metreküpü sormuş olsaydı eğer diyecektim ki on beş x artı y'yi soruyor diyecektim. Çünkü on beşini buradan kullanacaktı, birini oradan kullanacaktı. Yalnızca bir metreküp dediğine göre sadece x'i soruyormuş. Birbirlerinden çıkarayım şöyle. Ters çıkarmayı çok yapıyorum ben. Birbirlerinden çıkarttığım zaman on üç y yapar. Birbirlerinden çıkarttığım zaman yüz seksen iki yapar. O zaman y'nin cevabı yüz altmış dokuz olsa on üç katı olur. on dört katı. Y'nin cevabı on dört yapıyormuş. Hop işaretleyelim. Hayır, sakın bu hataya düşmeyin. Adam y'yi sormuyor. Devam. Y'nin yerine on dört yazdığımız zaman şurada mesela on dört ile otuz çarptığımız zaman kaç yapıyor? on dört ile üç çarpayım şöyle kırk iki mi yapıyor? Tamam, dört yüz yirmi yapıyormuş.
dört yüz yirmi. Karşıya attığımız zaman on beş x'in cevabı yüz seksen yapar. X'in cevabı da on iki yapar. Demek ki on iki T L ücret ödermiş. Sorularımızın sonuna geldik. Ee, kısa bir video oldu. Size de kısa bir tekrar olmuş olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.